Evet arkadaşlar, herkese günaydın. <laughs> Şimdi çok kötü biliyorum. Ve her yerim şiş ama her yerim. Yüzüm, ellerim, bacaklarım niye böyle oldu bilmiyorum. Biraz fazla uyudum, belki ondandır. Yani fazla dediğim 2'de uyudum, 11.30'da uyandım. <laughs> Ve full şu tarafımda yatmışım, açık buram kıpkırmızı. <laughs> Neyse, şimdi bugün planı anlatıyorum. Şimdi hazırlanacağım. Üstümü değiştireceğim. Azıcık belki makyaj yaparım. Sonra spor salonuna gideceğim. Birazcık yürüyüş yapacağım. Ondan sonra geleceğim ve kahvaltı hazırlayacağım. Ondan sonra ne yapacağımı ben de bilmiyorum. <laughs> Ama saat 1.30 falan olur herhalde o saate kadar. O zaman sonra sizle ne yapacağımızı kararlaştırırız. İlk olarak bir yatağımı düzenleyeyim. Ondan sonra sizle kombin seçeceğiz. Şimdi dolabı açıyorum. Spor ceketlerime geleyim. Bence bu pembe olanı giymeliyim çünkü hava soğuk. Diğerleri böyle bayağı bir ince. Bunu giyeyim. Zaten yürüyüş yaparken terlersem çıkartırım. Son olarak ise bir tane tight seçeceğim. Şimdi ilk olarak bir makyajımı yapacağım. Makyaj çok böyle abartı bir şey yapmayacağım. Günlük makyajımı yapacağım. Çünkü spora gidiyorum. İlk olarak kremimi süreceğim. Ve arkadaşlar evde ne unutmuşum biliyor musun? Güneş kremi. Bir de bir tane nemlendirici sürdüğüm zaman sürdüğüm bir şey vardı. Serum vardı. Onu nerede unutmuşum? Hadi o serum neyse. Zaten yüz kremi var ama güneş kremi unutmam çok tatsız oldu. Arkadaşlar ben bayağı rahat uyudum ya. Hani yatak rahattı. Yorganla da yattığım için bayağı rahattı yani. Çünkü evde ben hala nevresimle yatıyordum. Yorgana bugün burada geçtim. Ve iyi ki geçmişim çünkü buz gibi abi. Uyurken sweatshirtle hani yattığım için bir de yorgan biraz arada bir terliyorum gibi hissettim ama üşümüşüm yani. Sesimden de anlayabileceğiniz gibi çıtırından üşüttüm. Yanımda Nurofen yok. Yani grip ilacı yok. Yani yarın yurt direktörlüğüne gitmem lazım. Belge çıkartacaklarmış. Direktörlüğün arkasında falan yakınlarında bir yerde sağlık ocağı var diye biliyorum. Belki oraya gitsem bana verebilirler. Şimdi bir gideyim. Makyajımı yapayım falan. Sporumu yapayım. Sporumu yapayım dedim, sadece yürüyüş yapacağım. Bir yarım saat 40 dakika falan yürürüm. Sonra gelip kahvaltı hazırlayacağım. Bugün de full size çekmek istiyorum. Neyse o şekilde. Şimdi makyajımı yapayım, saçımı tarayıp toplayayım. Geri videoyu açacağım. Ve şimdi hazırım ve spora gidiyorum. Evet herkese merhaba. Şimdi odaya geleli yaklaşık bir 15-20 dakika falan oldu. Bizim normalde ders seçimlerimiz salı günü olacak ama gruba böyle birileri bir şeyler yazmış, tam anlamadım dersler hakkında. Onun için bir derslere bakmak istedim. Nelerim kayıtlı, nelerim kayıtlı diye falan çok bir şey anlamadım. Onun için öğrenci işlerine bir mail attım. Bayağı bir soru sordum ama Bana yardım edebileceklerini düşünüyorum. Neyse. Bugün pazar olduğu için yarın dönerler diye düşünüyorum ama şimdiden yazıp aradan çıkarmak istedim. Saat neredeyse 2 olmak üzere ve ben daha duş alacağım ve kahvaltı yapacağım. Ama şu anda bayağı bir terliyim. Onun için böyle hemen bir duş alıp çıkmak istiyorum. Ve arkadaşlar deprem olmuş. Ya ben koşu bandında yürüyüş yaparken böyle bir titrediğimi hissettim. Yerin titrediğini ama hani spor bandından kaynaklıdır diye düşünüyorum ama deprem olmuş. Yani ama grupta yazdılar Zekeriyaköy'de çok bir şey hissetmedik diye. Bilmiyorum ya, Kütahya'da 5.6 olmuş, bayağı büyük yani, onun için yakınlarında oturan varsa geçmiş olsun diyorum. Bu şekilde. Daha da uzatmadan şimdi duşa gireceğim. Buraya çamaşır sepetimi çıkardım. Duş terliğim, ayak havlum, şampuanım falan filan. Bornozuma saç aldım burada. O şekilde şimdi duşa girip geliyorum. Ve görebileceğiniz gibi duştan çıktım. Niye aynılarını giydin diye sormayın. Çünkü dün sadece bir kere giydim. Üç kere değil. <laughs> Şimdi saat 2:30. Evet ve ben hala kahvaltı yapmadım. Onun için şimdi sizinle kahvaltı hazırlayacağız. Yanına kahve yapsam mı yapmasam diye düşünüyorum ama galiba içmeyeceğim. Bilmiyorum. Neyse kahvaltımı hazırlayalım gelin. Şimdi elmalı yoğurt kasesi hazırlayacağım. Eşyalarımızı alalım. İlk olarak bir kuark. Sonra bir adet elma. Sonra bir kase. İlk olarak şu elmamı yıkayıp doğrayayım. Geliyorum. Şimdi elmamı doğradım. Şu fıstık ezmesini bir iyicene karıştıracağım şimdi. Ve şimdi kasemi hazırlayabilirim. Bu arada markette protein kuark vardı. Ama bu aralar bayağı bozuk yapıyorlarmış. Onun için normal kuark aldım. Sonra elmalarımı koyuyorum. Sonra granolamı ekleyeceğim. Göz kararı koyacağım. Normalde evde olunca 4 yemek kaşığı koyuyordum. Fakat burada hiç kaşık kirletemem şu anda. Ve son olarak bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi. Ve kasem bu şekilde, şimdi göstereyim size. Böyle bu şekilde duruyor. Şimdi kahvaltımı bitirdim, yıkadım falan. Suyum bitti, mutfağa su doldurmaya çıkacağım. Şimdi şu üniversite ve yurt alışveriş videosunu editlemeye bitirmiştim zaten dün. Sadece böyle müzik ekleyeceğim falan, küçük bir şeyler kaldı. Onları da ekleyip bu videoyu atacağım. Saat şu anda 4 çeyrek gibi. Saat herhalde en geç 5 gibi yüklenmiş olur. Bu arada görebildiğiniz gibi çıtırından üşüdüm. Üstüme yorganımı da aldım. Ve evet arkadaşlar, şimdi mutfağa yemek yapmaya çıkacağım ve çok utanıyorum. Yani bu utanılması gereken bir şey değil ama yemeği alıp burada yemek istiyorum. Ama yemeği yaptıktan sonra bulaşık çıkacak ve ben o bulaşığı yıkayacağım. Ondan sonra aşağı indireceğim buraya. Bir de yemeklerle falan beraber indireceğim. Yemeğim buz gibi olur. Onun için galiba orada yıkayacağım. Yani burada da yıkayabilirim. Bilmiyorum. Aklım çok karışık. Bence yukarıda yiyip yukarıda yıkayayım. Yani abi bir de orada oturup yemek yiyorsa yapacak bir şey yok yani. Ben de yiyeceğim. Onun için şimdi tava, tencere, makarna, bir de işte süngerdir, deterjandır, onları falan da yukarı götürmem lazım. Ve kulaklığımı da alacağım çünkü yemek yerken dizi izleyeceğim. İnşallah mutfakta biri yoktur ve rahat rahat yemek yiyip hazırlanabilirim. Bazen yani yemek yiyip yemeği hazırlayabilirim. Ve her şeyi şöyle poşete koydum. Şimdi çıkıyorum.
Şimdi odaya geldim. Böyle müzik dinlerken ederken bunları yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi saat 9 olmak üzere. Çok üşüyorum, klasik. Odam buz gibi. Her zamanki gibi. Onun için bir çay sallamaya karar verdim. Ve kettle'ımı ilk defa kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi çayımı salladım. Kettle'ımı kaldırıyorum. Şimdi çayımı içerken böyle annemin aldığı kurabiyeden bir iki tane yiyeceğim. Herhalde Medcezir izlerim. Ve yatağıma gireceğim çünkü <laughs> gerçekten çok soğuk.
Olur mu? Hem de çok güzel gitar çalıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle bir şey deneyeceğiz. Çayımı içtim, yıkadım falan filan. Azıcık da şu kurabiyeden yedim. Şimdi görebildiğiniz gibi burası açık. Ben de bu tarz şeylerin burasını böyle kapatmak için Temu'dan bir alet almıştım. Hatırlarsanız gösteriyorum. Şimdi aletimiz bu, tamam mı? Bakalım, bunu deneyeceğim. Gerçekten işe yarıyor mu? Çünkü denemedim daha önce. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar, bu neden hiçbir işe yaramıyor? Ve bu bir thumbs down. Hiçbir işe yaramadı. Ama burası böyle daha küçük diye olmuyor mu dedim. Şu kenarda denedim, böyle de tutulmadı. Şu normal kıskaçlarla kısacağım artık. Ve evet arkadaşlar, şu anki halim. Yatağıma geldim. Uzanıyorum. Yani bayağıdır uzanıyorum ama saat şu anda 11.30 falan. Böyle uyuyana kadar böyle bir şekilde yatacağım. Yaklaşık bir saat sonra falan daha uyurum ama böyle TikTok'ta falan dolanacağım yani. Bu şekilde videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Öptüm.